Hepinize kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun başlığı şu. Yine bir skandallar serisiyle ilgili bir video olacak. Hemen açıyorum. Aslında üzücü bir olay. Duyduğumda üzüldüm ama şaşırmadım. Çünkü devamlı olan, eskiden de olan bir olaydı. Sadece günümüzde duyuldu ve umarım güzel neticelenir ama sanmıyorum. Ülkemizde her şeyin dibi sıyrıldığı gibi eğitim sisteminin zaten başından beri kötü olduğu, işleyişinin kötü olduğu, eğitimin kalitesiz olduğu yaklaşık 3 yıldır dile getiriyorum. Akademik çöplük, akademideki işte akademik üyelerin deneyimsizliği, bilgisizlikleri, yetişen öğrencinin kalitesizliği, sınavsız zaten puan almadan üniversiteye gitmeler gibi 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 saçma sapan işlerle zaten eğitim sistemi dibi gördü. Ama şöyle bir skandal var arkadaşlar. Pamukkale Üniversitesi'nde ortaya çıktı bu skandal. Para karşılığı, üniversitede para karşılığı yabancı öğrenciye yüksek puan verip diş hekimliği, tıp fakültesi gibi bölümlere kayıt ettiriyorlarmış. Gerçekten acı bir tablo. Hemen haberi okuyorum size hızlıca. Pamukkale Üniversitesi'nde yabancı öğrencilerin tıp ve diş hekimliği gibi fakültelere usulsüz kaydedildiği tespit edildi. Savcılık soruşturma açtı. Üniversite yönetimi benzer durumun başka üniversitelerde de yaşandığına dair iddialar var dedi. Yani işin kötü tarafı şu, birçok üniversitede buna benzer uygulama yapılmış. Ben şunu hatırlıyorum. Özellikle yabancı öğrenciler, işte Somali'den gelenler, şeyden gelenler, Suriye'den gelenler, mesela adam biyoloji bölümünü okuyor, beğenmiyor, dilekçe yazıyor, moleküler biyoloji bölümüne geçiş yapabiliyor. Buna ben şahit olmuştum. Bu tarz durumlar mevcut ama haberi okuyayım ben size. Pamukkale Üniversitesi'nde 22-23 akademik yılında yabancı öğrenci alımlarında büyük usulsüzlük yapıldığı ortaya çıktı. Buna göre yaklaşık 140 yabancı öğrenci tıp ve diş hekimliği fakültesi gibi bölümler başta olmak üzere üniversitenin çeşitli bölümlerine sınav notları değiştirilerek kaydedildi. Sistemde değişiklik yapma yetkisi olan kişilerin yabancı öğrencilerin kayıtlarını para karşılığı yaptıkları iddia edildi. Usulsüzlük Tıp Fakültesi öğrencisi Iraklı X adlı kişinin 31 Temmuz 2023 tarihli kaydının silinmesi kararına karşı açtığı dava ile gün yüzüne çıktı. Yani vatandaş parayı vermiş, puanını yükseltmiş, okuyor. Sonra büyük ihtimal parasını vermedi ve bunun kayıt silinme olayı oldu. O da bunu mahkemeye taşıdı. Aslında Değişik bir sistem. Yani sen suç işliyorsun, bir haksızlık var. Yani aslında olması gereken şey olmuş ama sen hala utanmadan şey yapıyorsun. Kişi başarılı bir eğitim hayatının olduğunu ve kayıt silme işleminin gereksiz, yani gerekçesiz yapıldığını öne sürmüş. Güzel <laughs> bir şekilde. Üniversite mahkemeye verdiği savunmada yabancı uyruklu öğrencinin kayıtlarında usulsüzlük yapıldığını kabul etmiş. İdari hatası değil. Savunmalar şu şekilde devam ediyor sevgili dostlar. Yabancı uyruklu öğrencilerin başvuru ve kabul işlemlerini yürüten davalı üniversitenin yurt dışı öğrenci koordinatörlüğü tarafından başvuru ve kabul sürecine ilişkin ilişkilerde bir kısım usulsüzlükler yapılarak kabul ve yerleştirme şartlarını taşımayan bir kısım öğrencilerin gerçeğe ve hukuku aykırı üniversitenin lisans programlarına yerleştirdikleri tespit edildi. Davacı hakkında gerçekleştirilen kabul, kayıt ve not giriş işlemleri esnasında davacının 504 olan sınav puanının en yüksek puan 600 olabileceği halde 678 olarak <laughs> değiştirildiği tespit edilmiş. Bu işlemlerin idari hatası olarak nitelendirilemeyeceği ortaya çıkmış. Yani 504 alan kişi tavan puan 600 iken 678 olarak işaretlemişler. Yani adamlarda artık utanma da yok. Hani böyle ya bari 500 bu adamı 530 550 yapalım da göze batmasın demek de yok. <laughs> 678 yapmışlar. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Oğlum bu ne lan amına?
<laughs> Denizli'de yürütülen mahkeme yürütmeyi durdurma istemini reddetmiş. İddiaları sormak için aradığımız Pamukkale Üniversitesi yetkilileri ise yabancı öğrencilerin alımı esasında kim öğrencilerin usulsüz bir şekilde notlarının çarpıtılarak sisteme girildiği ve başarılı gösterildiği iddiasına binaen rektörlüğün soruşturma açtığını, o birimdeki yetkili şahsın savcılığa verildiğini söylemiş. Yetkililer iş idari boyuttan çıktı. Adalet Bakanlığı bu konu hakkında detaylı bir çalışma yürütüyor. Çünkü benzer bir durumun başka üniversitelerde de yaşandığı iddiaları bulunuyor. Konu hakkında gizlilik kararı var ifadeleri kullanılmış. Evet, gördüğünüz gibi sevgili dostlar, artık minareyi çalan kılıfını hazırlamıyor. Minareyi çaldığını açık açık beyan ediyor. Balık baştan kokar misali, yani biri başlıyor rüşvete. Demek ki iyi paranın kokusunu aldı. Genç arkadaşlarım, size sesleniyorum. Lütfen hayatınıza sahip çıkın. Bakın gençliğiniz çalınıyor. Belki o 14 kişi, yani 140 kişinin yerine bizim Türk gençlerimizden, emeğiyle kazanmış Türk gençlerimizden 140 kişi geçecekti ve ülkesine yararlı, çok iyi bireyler olabileceklerdi. Şu an saçma sapan sebeplerle, ki bakın bu bilinmeyen, Bir sürü üniversite var ki bunların birçoğu özel üniversite ve para karşılığı okuduğunuz üniversiteler. Bu iş burada böyleyse kim bilir ne zamandır böyleydi ve kim bilir kaç kişinin hakkı yendi. Umarım Allah hepsinden sorar hesabını.
Amin. Amin.
Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi kendinize sahip çıkın, hakkınıza sahip çıkın. Kolay yetişmiyoruz. Bu ülke kolay kurulmadı ve kolay vazgeçilmeyecek. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.